Qızmar günəşin məhsuldar torpağa aşiq olduğu Şamaxı. Hər qarışı bir möcüzə Azərbaycan.
Hürmetli konuklar, e, Balon Şarları Festivali'ne hoş geldiniz diyorum. Balonlar Diyarı Kapadokya'dan hepinize selamlar. Burada bulunmaktan büyük mutluluk ve onur duyuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın milli teknoloji hamlesiyle beraber Türkiye'nin ilk ve tek balon üreticisi olarak Azerbaycan'da, kardeş ülke Azerbaycan'da bulunmaktan onur duyuyoruz. Bu ilk festivalin devamının yıllarca devam etmesi dileğiyle öncelikle festival çok önemli, balonun bölgenin e, balonlar açısından tanıtılması inanılmaz derecede önemlidir. Bunun en güzel örneği Kapadokya'da yaşanmıştır. doksan sekiz yılında iki balonla başlayan Kapadokya'daki balon serüveni şu an yaklaşık her gün yüz elli altı balonun uçtuğu, altı yüz altmış bin turistin balonlarla uçtuğu, yaklaşık on beş bin kişinin bu balon ve turizm sektöründe çalıştığı bir yer haline gelmiştir. Neden burası da olmasın?
Siz private'sınız benim için.
Çox sağ olun. Yaxşı ki bizim vlogumuz Ən şanslı.
Ən şanslı insanlardan.
Tüpüm bitti ama yapacak bir şey.
Bu yıl ilk defa gerçekleştirilen Azerbaycan e, Hava Şarları Festivali, e, Hava Balonları Festivali'ne katılmaktan büyük mutluluk duyuyoruz Paşa Balon olarak ve M H Havacılık olarak. E, bu festivalin ilkinin gerçekleştirilmesinde uzun zamandır iki bin on yediden beri e, Azerbaycan'da planlanan, e, bu gerçekleştirilmek istenen festivalde e, tüm desteğimizle e, kardeş ülkemiz Azerbaycan'da e, yer aldık. Yaklaşık üç gün boyunca balonlarımız uçuş gerçekleştirdi. sekiz balonla gerçekleştirilen bu festivalde altı balonun Paşa Balon olarak e, Türkiye'de üretilmiş balonlarımızla bulunduk. Bu bizim adımıza büyük bir mutluluktu. Yine Türk pilotlarımızla e, ve okulumuzla beraber orada e, bu festival boyunca e, her türlü desteği Azerbaycan'da düzenlenen e, balon festivaline vermiş olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Ee, yaklaşık üç balon ile başlayan Azerbaycan'daki e, bu organizasyon ülkemizden e, satın almış oldukları balonlarla Kapadokya bölgesi gibi e, ticarileştirip bu bölgeyi de turizme kazandırmak istemeleriyle başlıyor. Geçen sene Kapadokya'daki festivalden ilham alaraktan gerçekleştirdikleri bu mini festivalle beraber e, burada uçuşları devamlı olarak sağlamak istiyorlar. E, tamamıyla iki kardeş ülkenin işbirliği içerisinde ilerleyen bir e, balon organizasyonu olarak devam etmekte. Bu tabii e, Türkiye'nin ilk ve tek e, yerli milli üreticisi olarak bizleri çok mutlu ediyor. E, şu ana kadar üç adet balon e, satın aldılar bizden. E, yaklaşık e, iki adet de siparişleri bulunmakta. Zaman içerisinde de turizmin de bölgede balon turizminin de gelişmesiyle beraber e, bunu arttırarak devam etmek istiyorlar.